Sultanım. Sultanım, iyi misiniz? Allah'ım sana şükürler olsun. Odanızda bulamayınca korktum. Bir de üstüne böyle görünce.
Korkacak ne var Gülfem? Zaten bir meftadan farkım yok.
Sultanım hamamı hazırlasınlar. Önce bir yıkanın sonra yemek yersiniz.
Sağ ol Mahidevran. Aç değilim.
Günlerdir bir şey yemiyorsunuz. Hasta olacaksınız.
Nefes almak bile zor geliyor artık. Bırakın hiç değilse İbrahim'in hatırasıyla biraz olsun huzur bulayım.
Hürrem cezasını çekmeden hiç kimseye huzur yok sultanım. Siz burada acı çekerken o zafer naraları atıyor. Sarayda eğlence tertip etmiş saygısız.
Sultanım.
Ne eğlencesi? Ne diyorsun sen? Ne eğlencesi?
Siz onu boş verin sultanım. Kulak asmayın. Aklınca sizi daha çok üzmek istiyor.
Gülfem.
Daha evvel saraydaki bayram eğlencelerini iptal etmişti. Hatice Sultanımız yas içindeyken doğru olmaz demişti.
Ee?
Ne hikmetse birden fikrini değiştirmiş.
Ağla!
Sultanım yapmayın. Bırakın ne hali varsa görsün. Zaten yakında belasını bulacak.
Sultanım.
Derhal arabamı hazırlayın. Nasıl mani olmazsın buna?
Ben de yeni öğrendim Hatice. Hünkârımız oraya nasıl geldi sanıyorsun? Bir bahaneyle eğlenceyi görmesini sağlamak istedim. Vaziyete şahit olursa muhakkak rahatsızlık duyar, müdahale eder diye düşündüm. Fakat kendisi müsaade etmiş zaten.
Olup bitenlere inanamıyorum. Hürrem iyice ele geçirmiş hünkârımızı.
Kimin yüzünden acaba?
Şimdi ben mi kabahatli oldum? Rahmetli valide sultanımız müsaade etseydi çoktan almıştım onun canını.
Bahane arama. Hatun seni ezdi geçti. Sadece seni de değil, İbrahim'i, Hatice'yi.
Hürrem bana karşı onu da kışkırtmış.
En az annesi kadar sivri dilli.
Sultanım.
Yaklaş.
Geldiğinden kimsenin haberi yok değil mi?
Yok sultanım. Gülfem Hatun çıkmama yardım ettiler.
Nedir vaziyet hatun? Kimse şüphe etmiyor senden değil mi?
Hayır sultanım.
Oraya seni neden gönderdiğimizi biliyorsun.
Sümbül Ağa'nın gözüne girmek için her şeyi yapıyorum. Zannediyorum beni sevdi.
Âlâ. Sümbül mühim. Hürrem'e yaklaşmak için ona ihtiyacın olacak.
Siz merak etmeyin sultanım.
Fazla vaktin yok hatun. İbrahim Paşa'nın kırkı çıkmadan Hürrem'in canını alacaksın. Eğer bunu başarırsan dile benden ne dilersen.